Üstüne şıpı dedi damladı. Çadırımın üstüne şıpı dedi damladı. Allah canımı almadı almadı. Oh Allah canımı almadı.
Alo enişte sarı alarm acil durum. Menekşe anam tavan siliyor, çabuk koş koş.
Ne? Tavanı mı silen? Hemen gelirim Aliş. Beyler, çaylarınızı kendiniz alın bir zahmet, acil bir durum çıktı.
Tamam bak sen işine.
Çadırımın üstüne şıpı dedi Allah!
Menekşe!
Ay Allah be! Ödümü kopardı be Muharrem. Yani Allah canımı almadı almadı diye şarkı söylüyordum ama sayende az daha alacaktı yani. Ya sen nereden çıktın?
Menekşe, sana kaç kere dedim abilesin sen, çalışmaman lazım diye. Bir de tavanı silersin. İn şuradan aşağı, in bakayım, in.
Ay tamam. Şimdi sen benim tavana çıktığımı nereden bilirsin Muharrem?
Nereden bileceğim canım? Aptala malum olurmuş. Çekil, ben sileceğim olayı. Çak, kaç, kaç.
Aa, yuh daha neler be? Ay koskoca muhtar tavan mı silermiş? Aa, olmaz.
Olur, bal gibi de olur. Ben abiyle karıma iş yaptırtmam. Çekil bakayım şuradan, çekil.
Aa!
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama yavaş, yavaş dikkat et be.
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı.
Ay tövbeler olsun ya. Hep de tozuttu sen be.
Allah canımı almadı al.
Üf.
Oh, mastika mastika. Oh, şişe dolu mastika. Alayım kızıma bir şişe boya. Boyasın kendini boydan boya.
Aa, iyi saatte
Aa.
Allah mastika mastika mastika.
olsunlar. Eniştem hepten kristali çizdirdi ha.
Oh oh.
Muharrem ne yaparsın? Sen niye yerleri silersin? Niye kahvede değilsin bugün? Ha?
Sana yapacak iş kalmasın diye Menekşem. Malum abilesin, yorulmaman lazımdır.
Ay Muharrem be.
Of be of.
İnsana amele kaldığına kalacağına pişman edersin yani ha.
Tövbe de kızım, o ne biçim laf öyle? Allah'ın gücüne gitmesin, şükredeceğin yerde ne dersin?
Üf, tövbe tövbe.
Hı? Alo, ne var? Esnaftan çay mı isterler? Hemen gelirim. Menekşeciğim, ben hemen kahveye koşup gelirim.
Ha? Hı hı.
Sakın elini işe sürmeyesin ha.
Allah Allah.
Ferhat, Menekşe sana emanet ha.
Tamam.
Tamam tamam ya. Of.
Ferhat.
Allah ne olacak bu adamın hali?
Bu böyle giderse zayıflayacak ha.
Ay yeter be Muharrem. Her tarafa yetişeceğim diye iyice kafayı yedin be. Çorba içeceğiz, bize çağ dağıtırsın. Kahvedekiler çay ister, onlara çorba verirsin ha.
Enişte şaftın kaydı şaftın.
Hakikaten de azıcık şaftı kaydırdık galiba.
İki ayağın bir pabuca girince her şeyi birbirine karıştırdın be oğlum.
Bak bırak artık ev işi yapmayı, sen kahveye git Muharrem. Haydi anacığım. İyice tırlatmadan haydi işine naş.
Hadi enişte hadi.
Olur mu be Menekşe? Daha size kıymalı börek yapacağım. Fırına börek atmıştım be.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Bir böreğin eksikti be. Haydi canım, hadi naş. Naş işine, hadi yavrum.
Hadi enişte sen git kahveye be hadi. Hadi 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 be biz yaparız.
Anam ne olur? Bir şey.
Ne olur be?
Anam!
Ne olur ya?
Anam Menekşe'nin evinden dumanlar çıkıyor kız.
Ne oluyor ya?
Dur panik yapma. Menekşe!
Anne!
Vah vah vah.
Ne oluyor? Aliş koş Muharrem'i kahveye git hemen. Ne Sultan? Sultan ev yanıyor, itfaiyeyi arayın.
Ay ne oldu anam?
Ay mahvolduk, mahvolduk. Ay ne oluyor?
Kız koşun kovaları getir.
Ay koş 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 koş.
Korkma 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 korkma.
Geç geç.
Korkma anam. Dur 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 korkma korkma.
Ne?
Anam ne oldu?
Yok yok.
Kısmet ana nerede?
Komşuya gitmişti anam vallahi. Ay çok ödüm patladı be.
Evde değil yani. Ey anam korkma korkma.
Bebe, bebecik bebe.
Kız çabuk kovaları getirin.
Bebe bir şeyler yap Allah be, itfaiye aradım.
Abi, abi, abi. Evimiz yanıyor abi.
Ne?
Abi evimiz yanıyor.
Eyvah!
Koşun abi.
Allah! Koşun! Çabuk!
Allah Allah nenem nerede Allah nenem nerede?
Hey aman be bir de erkek bulacaksınız.
Ay nereye yok be, komşuya gitti komşuya.
Söndürdüm kız yangını neredesiniz?
Ne olur be Menekşem?
Ay bu da iyi misin Menekşe, iyi
Ay iyiyim iyiyim, merak
Menekşe ağır
misin
etmeyin.
kaldırma.
Menekşe, iyi Menekşe, iyi ver.
Çocuğa bir şey olmasın.
Ya
Oğlum kurban olayım Menekşe.
Ver oğlum hepsini aman be.
başlayacağım çocuğuna be Muharrem yeter.
Aman kız üstümü mahvettim be.
Menekşe üstüne bir su geldi mi? Bak çocuğa bir şey olmasın.
Abi Muharrem bir börek yaptın evi yaktın.
Unuturum bunu.